Bir tane kapya biberim, bir tane de çili biberim var. Çili biberini artık pazarlarda bile bulabiliyorsunuz. O yüzden, e, kolaylık olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle her köşesini kullanacağım. Önce ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle bir çekirdeklerini çıkaracağım. İnce ince, uzun uzun doğrayacağım. Sonra ufak küpler halinde doğrayacağım. Her şeye çok yakışıyor. Bizim alışkın olduğumuz reçellerden biraz daha farklı tabii ki ama dediğim gibi yemeklerin yanında da servis edebileceğiniz çok çok güzel bir ürün. O yüzden ben genelde böyle bolca yapıp kavanozda tutuyorum ama bugün size biraz daha hızlı ve, e, pratik bir versiyonunu göstereceğim. Şöyle küp küp doğradım. Şimdi sıra geldi çili biberine. Onu da yine aynı şekilde şöyle bir ortadan böleceğim. Şekil olarak <laughs> biraz zorlayıcı bir tane geldi ama yapacak bir şey yok. Onu da böyle ufak ufak küp küp doğruyorum. Kapyanın içine ekliyorum. Şöyle bir ortadan böleceğim yine. Eğer çok acı istiyorsanız tabii ki bu noktada çekirdeklerin hepsinden kurtulmayın ama ben çok da acı istemiyorum. O yüzden böyle çekirdeklerin yarısından, çoğundan kurtuluyorum. Acılığı veren çünkü çekirdek. Şöyle yine birkaç çekirdeğini tutacağım. Bunu da ince uzun doğruyorum yine. Şimdi biberlerim hazır. Biberleri içine koyuyorum. Üzerine de şurada şekerim var. Onu ekleyeceğim. Şöyle şekerle iyice bir harmanlayacağım. Sonra da kenara bırakacağım. Onlar böyle hafif sulanacaklar. Normalde ben bunu daha böyle büyük miktarlarda reçel şeklinde yaparken yaklaşık bir saat, bir buçuk saat kadar şekerin içine bırakıp biberlerin iyice suyunu salmasını bekliyorum. Ve ekstra su eklemiyorum ama bugün dediğim gibi biraz daha pratik versiyonunu yapacağımız için şimdi böyle hafifçe biberleri sulandıracağız. Sonra da içine biraz su ekleyip aslında ufak bir hileyle hızlı bir reçel yapacağız. Dediğim gibi karıştırdım. Şimdi bunu kenarda bekleteceğim. Şimdi sıra yumurtaya geldi. Ben yumurtayı genelde haşlanmış sudan, yani haşlanmış suyun içine atarak pişirmiyorum. Çok daha kolay bir yöntemim var. Hem e, çok daha kafam rahat ediyor. O haşlanma anı attığında kırılacak mı edecek mi derdinden de kurtulmuş oluyorum. Şurada bir tane su dolu, soğuk su dolu bir tencerem var. Onun içine oda sıcaklığındaki dört tane yumurtamı koyacağım. Tam e, on ile on iki dakika arasında böyle kayısı, sekiz ile on dakika arasında, yani dokuz dakika diyelim, on iki dakikada kayısı için diyelim. dokuz dakikada e, rafadan sulu bir yumurta, yaklaşık on iki dakikada da kayısı bir yumurta haline geliyor. Ben on on bir dakika arasında pişireceğim. Hafif böyle kayısıyla sulunun arasında olsun istiyorum. Yumurtalarımın hepsini koydum. Ee, dediğim gibi on bir on iki dakika kadar pişireceğim. O sırada da ekmeğimi ve reçelimi yapmaya başlayacağım.
Şimdi ocağımın üstüne biberim, biber reçelimi de koyacağım. O sırada da ekmeğimi yapacağım. Şöyle dediğim gibi altını açıyorum. Hafiften sulandı zaten. İçine şöyle bir iki kaşık kadar su koyacağım. İstiyorsa böyle yarım çay bardağına kadar koyabilirsiniz. O yavaştan böyle güzel güzel fokurdamaya başlayacak. Diğer reçellerdeki gibi ben normalde büyük miktarlarda yaptım da üstündeki köpüğü almanıza gerek yok diğer meyve reçellerinin aksine. O yüzden çok daha pratik, çok daha kolay bir reçel tarifi oluyor. Onu da bıraktım. Sıra geldi ekmeğe. Ekmeğimi hızlıca hazırlayacağım. Ufak bir karıştırma kabına un. Şimdi unumu ekledim. İçine yoğurdumu ekliyorum. Şöyle. İçine de kabartma tozu koyacağım. Ve birazcık tuz. Bunu güzelce bir araya getireceğim şöyle. Ekstra un isterse her zaman ekleyebilirsiniz. Şöyle. Şimdi hamurum böyle gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur oldu. Onu şöyle tezgahın üstüne alacağım. Hafifçe yoğuracağım gene. Böyle biraz daha bir araya gelsin diye. Bu sırada tavamın altını açacağım. Şöyle unlamaya devam ediyorum. Tavamın altını açıyorum. Orta yüksek, hatta yüksek ateşte şöyle. O iyice ısınırken biz de ekmeğimizi hızlıca hazırlayacağız. Şimdi bunu ikiye böleceğim. Şöyle ufak bir top yapacağım. Ve bir oklava ya da merdane ile açacağım. Tezgahımı da biraz unluyorum. Şöyle ısınmaya başlamış. Tavamın üstüne atıyorum. Hiç yağlamayacağım. İstiyorsanız daha ufaklarını da yapabilirsiniz. Bir tane örnek göstereyim. Şöyle. Bunu da ikiye bölelim. Yine unluyorum. Yumuşak bir hamur. Yapışmasını istemiyorum. Şöyle. Bu incelik benim için yeterli. bir lira kadar yeterli oluyor. Şöyle dediğim gibi azıcık su eklemek istiyorum. Şöyle. Şimdi şöyle bir ekmeğimin altına bakacağım. Bunu şöyle çevirsem daha iyi olacak. Ekmeğim de pişiyor. Yumurtalarım bu arada pişti. Bir süzdüreceğim. Sonra soğuk suda bekleteceğim. En son bir araya getirirken kabuklarını soyacağım. Şöyle bir süzdürmek istiyorum.
Ekmeğimin biri pişti. Bekletiyorum. Diğer iki ufak olanı da şöyle bir hızlıca pişireceğim. Serviste çok daha istediğimiz gibi olacak o. Biraz altını kısıyorum tavamın. Çok ısındı. Dumanlar çıkıyor. O kadar da yakmasını istemiyorum. Şöyle. Yumurtamı kesiyorum. Ümidim. Heh, kayısıyı biraz geçmiş. Ama yapacak bir şey yok. Bu kayısı çıktı mesela. Acı biber reçelimden. Şöyle bırakıyorum. Bolca koyacağım. Üzerine de en son taze soğanım var. Onu şöyle ince ince doğrayacağım. Hafif verevine doğrayacağım. Bu benim için yeterli. Şöyle. Onu da şöyle hafifçe üstüne gezdireceğim. Ve tarifim bu şekilde hazır olmuş olacak.